Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz. Yanımızda oyun ve etkinlik atölyesi üzerinde faaliyetlerini sürdüren Ferhan Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Ferhan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Ferhan Hanım kimdir?
Merhabalar, ben Ferhan Çakır, eee, anaokulu öğretmeniyim. sekiz yıldır da bu mesleğin içerisindeyim. Şu an Planet Kids oyun, ııı, atölyesindeyim. Çocuklarla burada eğlenceli, hoş ve kaliteli vakitler geçiriyoruz.
Peki tam olarak bu alanda vermiş olduğumuz hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz nelerdir?
Eee, burada çocuklarımızın yaş ve gelişimlerine uygun olarak etkinlikler seçiyoruz. Etkinlik günlerimiz oluyor ve çocuklarımızla kaliteli vakitler geçiriyoruz. Tabii ki bunun yanı sıra da çocuklarımızın gelişimlerini ön planda tutuyoruz. Eee, he aynı zamanda burada çeşitli oyuncaklarımız oluyor, zekâ oyunlarımız oluyor. Eee, çeşit çeşit branş öğretmenlerimiz geliyorlar. Bu şekilde destekliyoruz.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Ya, çocuklarımızı nasıl mutlu edebiliriz diye gerçekten sürekli düşünüyoruz ve sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizim buradaki aslında en büyük acı amacımız çocuklarımızın buradan mutlu ayrılması.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Bizlere sosyal medyalarımızdan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz. Her zaman bekliyoruz. Buyurun, çıkın çıkın gelin.
Ama bir kullanıcı adını da söyleyelim.
Planet Kids Kulüp.
Olarak sizlere ulaşabilirler. Peki çok teşekkür ediyoruz samimiyetiniz, bu güzel anlatımınız için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.